Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizler için gerçekten harika mobil mmorpg oyunlarını bir araya getirdim. Listede yer alan mobil mmorpg oyunlarının hepsi çok yüksek grafiklere sahip. Yani bana göre yüksek. Çünkü yorumlarda bazen görüyorum bu grafiklerin nesi güzel ya da nesi yüksek diyorsunuz bazı videoların altına. Ama arkadaşlar hani ben diğer oynadığım oyunlarla kıyasladığım zaman şu an bu listedeki oyunların gerçekten yüksek grafiklere, en azından güzel grafiklere sahip olduğunu düşünüyorum. Tabi size göre daha iyi mobil mmorpg oyunları olabilir. Mutlaka yorumlara kendi en iyilik sıralamanızı yazmayı unutmayın. Bu arada listede tam 17 tane mobil mmorpg var. Baştan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aralarında oynadığınız, deneyimlediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Buna benzer listelerin daha sık gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoyu beğenmek ve yorumlarda bunu belirtmek. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemek isterseniz de abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
17 numarada Ni no Kuni Cross Worlds yer alıyor. Netmarble tarafından geliştirilen ve yayınlanan anime tarzı grafiklere sahip olan oyun açık dünya bir tasarıma sahip. MMORPG olarak planlanan ama macera ve hikaye odaklı bir ilerleyişi olacağını düşündüğüm bir yapım. Netmarble firması Avrupa'da yayınladığı oyunlarda genelde aşırı pay to win yol izlese de doğruyu söylemek gerekirse bu oyunu beğendim. Grafikleri şu an izlediğiniz videodan daha iyi. Oyun aktif olarak oynanmadığı için görüntü bulmakta zorlandım. Anime grafiklerine sahip olmasına rağmen yetenek animasyonları ve çevre detayları bence oldukça başarılı. Şu an için Kore'de test aşamasında. İsterseniz TapTap üzerinden ön kayıt yaptırabilirsiniz. Kapalı beta testlerinde sona yaklaşıyor. Bu yıl olmasa da 2022 yılının başlarında aktif olarak Avrupa sunucusunda oynayabiliriz ama tabi belki. 16. oyunumuz Re-Evolve, Tencent tarafından geliştirilen ve yayınlanan açık dünya mmorpg oyunu. Bu oyunu diğer mobil mmorpg oyunlarından ayıran en büyük farkı içerisinde hayatta kalma öğelerini de barındırması. Şu an grafiklerinden de gördüğünüz gibi anime grafiklerine sahip. Grafiklerini başarılı buldum. Detaylı veya muhteşem değil ama canlı ve güzel. Oynanış olarak hareketli bir yapıda olması ve her yeteneği hareket halinde kullanmak bence aşırı keyifli. Non-target olmasını beklerdim ama seçerek saldırı yapmak mümkün. Re-Evolve bize tattırmak istediği şey hayatta kalma konseptinin mobil bir MMORPG'de mantıklı olabileceği. Ben ne kadar bu sisteme çok alışamasam da Asyalılar oldukça sevmiş ki şu an oyunun TapTap puanı 7.5. Avrupa'ya veya Amerika sunucusu bulunmuyor. O yüzden isterseniz Çin sunucusuna girip oynayabilirsiniz.
15. oyunumuz Seven Knights Revolution yine Netmarble tarafından geliştirilen ve yayınlanacak olan bir aksiyon mmorpg oyunu.
เข้าไปเล่น
Neden aksiyon diye belirtiyorum? Çünkü oyunun savaş mantığı anime aksiyon RPG oyunlarını andırıyor.
gameplay จริงๆแล้ว
Seven Knights Revolution'da Kore yapımı bir oyun olduğu için yine anime grafikleri karşımıza geliyor. Gerçekten Asyalılar animeler olmasa yeni nesil mmorpg oyunları nasıl yapacaklar bilmiyorum. Onların adına Japonlara teşekkür edelim bari.
ก่อนหน้านี้
Oyunun orijinal Seven Knight evreninde geçecek. Eğer daha önce oynadıysanız güzel bir yapım olduğunu ve genel oyuncu kitlesini memnun ettiğini bilirsiniz.
คนไม่ชอบ
Bu oyunun grafiklerini de başarılı buldum.
ดูสักนิด
Özellikle karakter animasyonları ve yetenek animasyonları tam anlamıyla akıyor.
นะครับ gameplay
Oynamak için sabırsızlandığım bir oyun.
ก็สึก
Oyunun şu an için TapTap puanı 9.2. Gerçekten güzel bir puan. Netmarble gözlerimi yaşarttı. TapTap üzerinden ön kayıt olabilirsiniz.
ควรจะออก มา
Bu arada oyunun kapalı beta testleri tamamlandı. 14. oyunumuz Warhammer Odyssey Virtual Realms tarafından geliştirilen fantezi mmorpg türü bir oyun. Bu oyun ilk duyurulduğunda Warhammer evreninde geçen bir mmorpg oynayacağım için heyecanlanmıştım. Ama duygularım oyunu oynadıktan sonra yok oldu. İlk oynadığımda başarılı buldum, farklı gibi geldi. Ama sonra oyun süresi artınca işlerin rengi değişti. Çünkü oyunun kombatı vasat ve yetenek animasyonları yerlerde. Ama yalan yok, en azından bence karakter tasarımları ve çevre grafikleri güzel. En üst ayarlarda göz zevkine hitap ediyor. Bu oyun hakkında detaylı incelememi izlemek isterseniz oyun incelemeleri oynatma listesine göz atabilirsiniz. 13. oyunumuz Dragon Nest 2 Tencent tarafından geliştirildi ve yayınlanıyor. Dragon Nest gerçekten çok sancılı bir süreç geçirdi. Özellikle ülkemizde sürekli olarak açılıp kapanır bir hale geldi. Şu an normal Dragon Nest oyunlarının PvP serverları var. Tencent sağ olsun oyunu bir el attı ve grafiklerinden dünyasına, karakterlerden yetenek animasyonlarına baştan yarattı. Şu an Dragon Nest 2 açık dünya bir tasarıma sahip ve gelişmiş anime grafikleriyle karşımızda. Ben bu halini daha çok sevdim. Daha önce oyunu bir şekilde girdim ve deneyimledim. Bence başarılıydı. Şu an için TapTap puanı 8.4. Benim gibi başka başarılı bulanlar var demek ki. Oyunun Asya serverlarına bağlanabilirseniz oynayabilirsiniz. 12 numarada Sea of Dawn yer alıyor. Cenklong Studio tarafından geliştirilen bu mobil mmorpg listenin diğer tüm oyunlarından farklı. Çünkü bu oyunda karakterleri değil gemileri kontrol ediyoruz. Buna benzer birçok yapım gördüm. Tarayıcı tabanlı oyunlar bile oynadım. Ama bu oyun tam anlamıyla güzel bir mobil mmorpg olmuş. Özellikle deniz grafikleri ve gemi çizimleri oldukça başarılı. Böyle farklı yapımları oynamayı ve değerlendirmeyi hep sevmişimdir. Denizcilik her ne kadar bana hitap etmese de bu tür oyunların hastası çok fazla. Oyunun şu anki TapTap puanı 9.1. Baya sevilen bir yapım olmuş gibi duruyor. Asya'da kapalı beta testlerini tamamlıyor. TapTap üzerinden ön kayıt olabilirsiniz.
11 numarada V-Game yer alıyor. OnePlus Studio tarafından geliştirilen oyun aksiyon RPG türünde bir oyun. Şimdi siz bu oyun mmorpg değil, niye bu listede derseniz arkadaşlar mmorpg olsa çok güzel olurmuş. Ben grafiklerini, Souls benzeri dövüş mekaniğini çok sevdim. Şehir tasarımları ve çevre tasarımları tam da Cyberpunk bir MMORPG'ye yakışır. Ama maalesef co-op bir RPG oyunu. Bu oyunu oynamak isterseniz Çin sunucularına bağlanıp Çince deneyimleyebilirsiniz. Solo'da oynandığı için en azından ping problemi yaşamazsınız. Ben akıcı oynanışını ve belirttiğim gibi kombatını çok beğendim. 10 numarada Eternal yer alıyor. Asobimo isimli meşhur Japon firma tarafından geliştirilen oyun açık dünya tasarıma sahip bir mobil mmorpg. Ama oyunun cross platform desteği de var. Yani PC'den de oynanabiliyor. Oyunun ilk videolarını izlediğimizde doğruyu söylemek gerekirse çok heyecanlandım. Gelişmiş old school grafiklere sahip olması bence çok iyi ama kombatı benim için sınıfta kaldı. Çünkü çok fazla kullanım süresi olan yetenekler var ve sürekli olarak sabit savaşmak gerekiyor. Anime tarzından farklı olarak daha gelişmiş bir grafik kullanmaları hoş ama keşke kombatı da biraz daha günümüze uyarlasalar iyi olabilirmiş. Bu arada Japonları tebrik ederim, bu sefer tamamen anime tasarımı kullanmamışlar ama yine de esintiler var. İsterseniz Japonya sunucularına bağlanıp oyunu deneyimleyebilirsiniz. Şu anki TapTap puanı 8.3. 9 numarada Sword Art Online Black Swordsman Ice yer alıyor. Bandai Namco tarafından geliştirilen oyun açık dünya tasarımına sahip ve en yeni, tabii ki de en gelişmiş Sword Art Online oyunu olma özelliği taşıyor. Integral Factor'a göre daha iyi grafiklerin olması ve yetenek animasyonlarının da başarılı olmasından dolayı tercih edilebilir bir oyun. Ama umarım Integral Factor gibi çok uzun süren ve sürekli karşımıza çıkan yükleme ekranları yoktur. Genel olarak ben oyunun grafiklerini de dünyasında yetenek animasyonlarını da başarılı buldum. TapTap puanı 9.4. Bu da gösteriyor ki birçok kişi benimle aynı görüşte. Oyun kapalı beta testlerini Çin'de tamamladı. Şu an için ön kayıt oluşturup bekleyebilirsiniz. 8 numarada Grand Saga yer alıyor. Nexon firmasının alt kuruluşu Npixel tarafından geliştirilen oyun açık dünya bir tasarıma sahip ve cross platform desteğiyle bilgisayardan da oynanabiliyor. Bu oyunu gerçekten büyük bir ümitle bekledim ve hatta oynamak için ücretli VPN satın aldım. Ama beklediğim gibi iyi çıkmadı. Bakın kötü demiyorum ama beklediğim gibi çıkmadı maalesef. Genshin Impact'in mmorpg hali gibi düşünebilirsiniz. Farklı sınıflar arası geçiş yaparak oynayabiliyorsunuz. Yetenek animasyonları ve anime grafikleri oldukça başarılı. Çevre grafikleri de yeterince iyi. Beni hüsrana uğratan kısmı oyunun oto oynanışı fazla abartması. Aslında otoya karşı değilim ama işte oyunu farklı bekleyince üzülüyorsun. Kore sunucularına bağlanarak şu an oynayabileceğiniz bir oyun. Ama tabii ki Korece. Bu arada eski TapTap puanı 9.0'dı. Şu an 7.0'a geriledi.
7 numarada Seven Knight 2 yer alıyor. Netmarble tarafından geliştirilen oyun Full HD olarak oynanabilen ve Unreal Engine 4 ile tasarlanan bir mmorpg. Maşallah Netmarble bu sene rahat durmamış. Tüm bu oyunlar ne zaman Avrupa'ya gelir bilmem ama adamlar motor gibi oyun yapıyor. Yine Seven Knight evreninde geçen gerçekten farklı bir mmorpg var karşımızda. Bu sefer anime grafiklerinden daha uzak tasarlanması ve gerçekçi oynanış tarzı ile benim sevdiğim bir oyun oldu. Seven Knight 2'deki tek bir karakteri kontrol etmiyoruz. Kahramanlardan oluşan ve farklı yeteneklere sahip bir ekibi kontrol ediyoruz. Galiba bu oyun sıra tabanlı bir mmorpg oyunun ulaşabileceği en üst nokta. Sıra tabanlı dediğime bakmayın, sıra sıra saldırı diye bir şey yok. Kore sunucularına bağlanarak indirip oynayabilirsiniz. 6. oyunumuz Blade and Soul Revolution, NCSoft ve Netmarble ortaklığı ile geliştirilen, bilgisayarda oynadığım Blade and Soul'un neredeyse aynısı bir yapım. Tek farklı oto oynanış olması. Grafikleri, çevre detayları, yetenek animasyonları en yüksek ayarlarda oldukça etkileyici. Ama Blade and Soul gibi komboların çok önemli olduğu bir oyunun oto olması bence biraz hüsran. Bu arada herkes yeni çıkacak olan Blade and Soul 2 ile bu sürümü karıştırıyor. Blade and Soul 2'nin Revolution'dan en büyük farkı Unreal Engine 4'ün en son özellikleri kullanılarak tasarlanması ve PC, konsol ve mobil için yayınlanacak olması. Normal Blade and Soul'un devamı niteliğinde bir oyun olacak. Ama Blade and Soul Revolution daha çok PC versiyonunun basit mobil uyarlaması gibi. Oyunu Asya sunucusuna girip İngilizce olarak oynayabilirsiniz. İsterseniz Mart ayının ortasına kadar bekleyip Avrupa sunucusunda da oynayabilirsiniz. 5 numarada Moonlight Blade Mobile yer alıyor. Tencent tarafından geliştirilen ve yayınlanan oyun Çin tarzı olarak tabir edilen uzak doğu tasarımına sahip. Tam anlamıyla Asya yapımı bir mobil mmorpg diyebilirim. Bu arada bilmeyen olabilir, Moonlight Blade aynı ismin paylaştığı bilgisayar versiyonunun bir uyarlaması. Grafikleri, karakter düzenlemesi oldukça başarılı. Özellikle kombatı ve yetenek animasyonları oldukça etkileyici. Avrupa serverı açılmasını istediğim nadir oyunlardan biri. Oyunun grafiklerini başarılı buluyorum. Ama artık uzak doğu tarzına hitap eden mmorpg oyunlardan sıkıldığım için biraz da ön yargılı yaklaşıyorum. Ama tabi beni kandırması oldukça kolaydır. Yarın Avrupa serverı çıksa koşa koşa girerim. Şu an için oyunu Çin sunucularına bağlanıp oynayabilirsiniz. TapTap puanı ortalama bir puan olan 7.5. Dördüncü oyunumuz Blade and Soul 2 NCSoft tarafından geliştirilen, doğrudan yayınlanacak olan bir yapım. Konsol, mobil ve PC için yayınlanacak olması heyecan verici. Ama tam anlamıyla cross platform olur mu bilmiyorum. Çünkü Blade and Soul yetenek farklılıkları ve combo mantığıyla ön plana çıkan bir oyun. Mobilde rahat bir şekilde nasıl oynanır bilemem. Neyse, tüm bu şüphelerini bırakıp grafikleri değerlendirelim. Oyunun grafiklerinin oldukça gelişmiş olduğunu farklı trailer videolarını gördük. Şu an için daha kimseye oynamak nasip olmadı. Ama yakın zamanda beta sürecine girecek. Hatta ön kayıtlar toplandı. Umarım beklediğimizi karşılayacak bir oyun olur.
3 numaradaki oyunumuz Revolution Mobile, NetEase Games tarafından geliştirilen oyun şu ana kadar oynadığım en iyi mobil mmorpg oyunlardan biri. Gerek farklı özelliklere sahip sınıflarıyla olsun, gerekse geniş dünyasıyla gerçekten bende farklı bir etki bıraktı. Özellikle sürekli olarak hareket halinde oynanışın olması en sevdiğim özelliği. Oldukça geniş bir dünyası olmasından dolayı bence birçok mobil mmorpg severin de hoşuna gider. Oyunu ultra ayarlarda oynayamadım ama düşük ayarları bile birçok oyuna göre oldukça başarılı. Oyunun Çin sunucusuna bağlanıp deneyebilirsiniz. 2 numaralı oyunumuz Mir 4, Koreli geliştirici Wemade tarafından geliştirilen bir yapım. Kore'de güzel reklam çalışmasıyla yayınlandı. PC ve mobil arası çapraz platform desteğiyle oynanabiliyor. Oyunun gelişmiş grafikleri, harika çevre tasarımı ve güzel yetenek animasyonlarına rağmen birçok oyuncu tarafından olumsuz oylar aldı. Bunun yüksek oran pay to win içermesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Koreli oyuncular pay to win durumuna pek katlanamıyor. Oyunun ilk etapta TapTap puanı 8.0'ın üzerindeydi. Ama şu an 6.6'ya kadar gerilemiş durumda. Ama tüm bunlardan gelişmiş grafiklere sahip olduğu ve iyi bir deneyim sağladığı gerçeğini değiştirmez. Listemizin en iyi grafiklere sahip oyunu bence Odin Valhalla Rising. Koreli oyun geliştirici Lionheart Studio tarafından geliştirilen oyun gerçekten muazzam grafiklere sahip ve İskandinav mitolojisini çok iyi işlemiş. PC ve mobil için cross platform olarak yayınlanacak oyun özellikle çevre grafikleri bakımından çok iyi iş çıkarmış. Karakter tasarımları zaten herkesin tahmin edebileceği gibi harika. Yetenek animasyonları şu an için çok net görmesek de diğer yüksek ayarlarından kalası bir yanı yok. Mobil mmorpg oyunları AA kalitede bir oyun bekliyor gibi duruyor. Ama şu ana kadar oyunu kimse oynamadığı için balon çıkma olasılığı da var. TapTap puanı 9.2. Baya bir kişi ilk etapta oyunu iyi yönde değerlendirmiş. Siz de TapTap üzerinden veya sitesinden ön kayıt oluşturabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Bana göre en iyi mobil mmorpg oyunlar, en azından yüksek grafiklere sahip en iyi mobil mmorpg oyunlar şimdilik bunlar. Size göre daha farklı olabilir. Mutlaka ilk başta da belirttiğim gibi yorumlara kendinize göre en iyi veya en yüksek grafiklere sahip mobil mmorpg oyunlar hangisi ise yazarsanız çok sevinirim. Bu liste serisinin devam etmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoyu beğenmek ve yorum yapmak. Beni desteklemek isterseniz de ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir başka liste videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.